Selamlar arkadaşlar. Bugün ve önümüzdeki günleri değerlendiriyoruz. Şimdi sıcaklık haritamıza başlıyor. Sıcaklıklar yine etkisini devam ettiriyor. Bu hafta sonuna doğru sıcaklıklar kuzey bölgede birkaç derece azalıyor. Daha sonra ay sonuna doğru bir Afrika atağı var batı bölgelere. Balkanlar üzerinden giriş yapıyor. Ayın 28-29 gibi birkaç günlüğüne olsa 1-2 günlük yine yüksek sıcaklıklar batı bölgelerde de görebileceğiz. Daha sonra sıcaklıklar azalıyor ama yine yüksek sıcaklıklar devam ediyor. Afrika atağı yine Eylül'de de kendisini gösteriyor. Eylül ilk haftası da bir Afrika sıcak hava atağı görünebilir. Daha Kuzey Avrupa'da da sonbahar havaları yerleşmiş durumda. Orta ve Kuzey Avrupa'nın tamamında sonbahar havaları etkisini gösteriyor. Zamanla ülkemize de gelmesi bekleniyor. Eylül'ün ilk haftasından sonra böyle bir ihtimal de var. Biz biraz daha sıcak havalara devam edeceğiz gibi görünüyor. Değişebilir tabii. Önümüzde vade uzun. Eylül ilk haftası. Ama ay sonuna kadar sıcaklıklar yine yer yer yüksek seyretmeye devam ediyor. Ara ara sıcaklık azalması olsa bile 1-3 derece olabiliyor. 28-29 Ağustos'ta bir sıcaklarda bir kırılma var. Ancak sonrasında yine sıcaklar artabiliyor. Kısa sürede olsa bir sıcak hava atakları da var. Eylül ilk günleri. Tabii değişebilir. Eylül ilk haftası bazen serin, bazen de sıcak hava atağı veriyor. İleriki günlerde netlik kazanır. Eylül ilk haftası. Yağışa bakalım. Yağışlar var mı? Hangi bölgelerde yağışlar bekleniyor?
Evet. Yağışlara bakıyoruz şöyle geniş Avrupa haritamızda. Yağışlar genelde Orta ve Kuzey Avrupa'da kendini gösteriyor. Yer yer yağışlar etkili. Sonbahar kendini gösteriyor. Balkan hattına da bir yağışlar yer yer olabilir. Ayın kaçında? 29 Ağustos gibi Balkan çevrelerinde de yağışlar etkili. Bizim bölgelere yağışlar geliyor ama zayıf şekilde ay sonu. Daha sonra var mı? Hafta sonuna doğru belki yağışlar oluşabilir, kısa süreli yaz sağanakları Ege çevrelerinde. 28 Ağustos ve 29 Ağustos'ta da ihtimal var. Kısa süreli yaz sağanakları oluşabilir. Daha sonraki süreç biraz daha belirsiz diyebiliriz. Özellikle Eylül ilk haftası biraz karmaşık. Hem sıcak hem serin hava ihtimali de bulunuyor. Eylül ilk haftaları sıcak da geçebilir, serin de. Evet. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.